Selam dostlarım, bol kazançlar dilerim. Bugün e, iyi güzel hoş satın aldık diyorsunuz. Peki nasıl satacağız? Doğru mu? Herkesin aklında bu fikir var. Arkadaşlar bir mesela Pitbull, e, Binance veya Gate gibi büyük borsalara girdiğinde Pitbull'a tıklıyorsunuz, gönder diyorsunuz. Burada alıcı adresine Binance veya Gate'ye girdiyse oradaki alıcı adresini kopyalayıp buraya yapıştırıp oraya gönderip Gate üzerine satabilirsiniz. Bu birinci yöntem. Hayır, daha borsaya girmeden ben elimden çıkarmak istiyorum yeter diyorsanız. Aynı şekilde yine PancakeSwap'ı kullanacağız. Buradan PancakeSwap'a giriyoruz arkadaşlar. Buradaki ayarlar düğmesine basıyoruz. Burası sıfır virgül beş kalsın arkadaşlar. Eğer yüksekse arasındaki fiyat farkı çok yüksek olacağından dolayı biraz miktar kaybınız olabilir. Diyelim ki Pitbull satacağız. Buradan zaten önceden eklediğim Pitbull'u zaten ekli olanlarda olduğu için direkt çıktı. Peki ya yoksa? Ya yoksa arkadaşlar CoinMarketCap'a giriyorsunuz. O yukarıda arama tuşundan Pitbull yazıyorsunuz. Pitbull yazdıktan sonra şu aşağıda bulunan Contracts kısmındaki, yanlışlıkla üzerine bastık. Bunu kopyalıyorsunuz. Kopyalayıp şuraya siyah yapıştırdığınızda burada Pitbull zaten çıkmış oluyor. Onu seçersiniz. Elinizdeki miktarda gözükür. Sonra şu ortadaki ok tuşuna basıyorsunuz. B N B aşağıya gelecek şekilde, Pit yukarıya gelecek şekilde maksimumunu satmak istiyorsunuz diyelim. Bu kadar B N B ediyor. İlk başta bu, e, B N B'leri PancakeSwap'a transfer etmemiz lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Burada Approve Pit diyor. Bu Approve Pit'i tıklıyoruz. bir seksen dokuz karşılığında bunu, e, PancakeSwap'a teslim ediyorsunuz satması için. Bunu onayladıktan sonra biraz bekletiyor bir on beş yirmi saniye kadar. Sonra swap tuşu açılmış olacak. Ben satmayacağım için o yüzden gerek duymuyorum. Swap tuşu aktif olmuş olacak. Swap tuşunu aktif ettikten sonra, e, swap tuşuna basıyorsunuz, satıyorsunuz. Eğer yine aynı şekilde hata veriyorsa, hani bilmem ne, e, error veriyor ya, önceki videolarımda var. Yine aynı şekilde buradan, e, oranlarla oynuyorsunuz. yüzde üç, yüzde beş, yüzde dokuz ve yüzde yirmi bir gibi oranlarla oynayıp, e, satış işlemini yapabilirsiniz. Bu B N B'yi, e, çevirdikten sonra burada cüzdanınızda B N B olarak gözükür arkadaşlar. Bunu da göndere deyip, e, Binance veya Gate'ye gönderip oradan da paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. İşlem bu kadar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer herhangi bir sorunuz olursa aşağıda yorumlarda belirtin, yardımcı olalım. Telegram kanalımızı kurduk. Oraya gelip yazabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar şimdi.